Hayal kırıklığı yaratan rapor ortadan kaldırıldığında tüm Amerikan dünyası hayal kırıklığına uğradı. FBI her zaman bu realite şovunun ikonu ve bu kültüre karşı mücadelede en sık saldırıya uğrayan kişilerden biri olan Rick Harrison'ın kültürünü yok etmeyi seçmiştir. Yıllar geçtikçe Rick Harrison seçkin bir sanayici, yetenekli bir baba ve yetenekli bir araştırmacı oldu. Peki ama bu rahat gülümsemelerin ve aktarılan konuşmaların arkasında bu milletin daha önce görmediği bir şey mi var? Bu kültürün yok edilmesiyle ilgili bir kaynağa göre bu kesinlikle normal bir test değil. FBI'ın Rick Harrison'ın kültürü hakkında öğrendikleri insanları şaşırttı ya da şaşırttı. Soru şu: Rick Harrison gerçekten gizli bir araştırmaya dahil mi? Yoksa bu sadece büyük bir yanlış anlaşılmanın konusu mu? Araştırdıktan sonra yanlış anlaşılmalar, beklenmedik işaretler ve gerçekler ortaya çıkmaya başlar. Kimsenin inanamadığı. FBI'yi hızlı harekete geçmeye iten şey, gerçek ne olursa olsun, bu cevap ona bildiğini sandığı her şeyi unutturabilirdi. FBI, Rick Harrison'ın kültürünü araştırmaya başladığında, bu kadar geniş bir kültüre sahip bir adamın köprüsünün arkasında kimsenin hayal bile edemeyeceği bir yığın zor sırrın gizlendiğinden haberleri yoktu. Bu kültür sadece Rick'in kültürü değil. Aynı zamanda aylardır aradığı çok ucuz tabelaları sergileyen bir tür mini kültür olarak da inşa edilmişti. Ancak araştırma sadece büyük kültürleri değil, aynı zamanda kesin deneyimlerde yer almayan kültürleri de buldu. Hükümet, iç kültürde büyük bir sır yığınının arkasında geniş bir gizlilik kültürü buldu. Bu kültür bir telefon kilidiyle korunmaktadır ve hiç kimse, hatta Rick'in en yakın çalışanları bile bu kültürün varlığından haberdar değildir. Bu kültürde çalışan çalışanların ihtiyat ve korku düzeylerine ilişkin bilgilere bakmakta fayda var. Güvenlik nedeniyle statüsü kaldırılan çalışan, yetkililere Rick Harrison'ın ilk günden itibaren okunamayan ancak kesin bir emir belirlediğini söyledi. Her durumda, köprünün hemen üzerinde büyük bir sır yığınının bulunduğu kuzeyin gizli kültürüne kimse yaklaşamaz. Sona ermemiş dava çözüldü. Ancak Rick, kültürün düz olduğunu ve tüm yıkımın derhal duracağını duyurdu. Başlangıçta kimse bu soruyu sormadı. Sonuçta güçlü adamlar sırları açığa çıkarmanın bedelini bilirler. Ancak evin bu kısmı personele her zaman tuhaf gelmiştir. Bazı insanlar köprünün karşı tarafından birinin kalede buz kırması ya da başka bir şey gibi garip sesler geldiğini ya da gece yarısı telefon konuşmaları duyduğunu bildiriyor. Kimse bu soruyu sormaya çalışmadı. Ama iştahım artıyordu. Ta ki bir gün Rick gittikten sonra Thomas adında yeni bir çalışan organizasyonel nedenlerden dolayı köprünün etrafındaki kültüre katılıncaya kadar. O gün buluşan işçilere göre Thomas, köprüyle ilgili küçük bir değişiklikle sonuçlanan bir karar aldı. 15 dakikadan fazla bir süre sonra güvenlik sistemleri bir sorun bildirdi ve Rick, ev sahibine bir veda mesajı gönderdi. Sadece birkaç saat sonra Thomas çağrıldı ve hiçbir açıklama yapılmadan oradan ayrıldı.
O zamandan beri kimse kültüre yaklaşmaya çalışmadı. Biz buna diğer kültürler gibi yaklaşıyoruz. Bir hata sizi bir fırsattan mahrum bırakabilir ve yükünüzü ağırlaştırarak merkez çalışanınızı üzebilir. Ayrıca Rick'in gece hayatında çoğu zaman yalnız başına saatlerce, hatta bazen birkaç saat geçirdiğini de bildirdiler. Kimsenin ona yiyecek getirmesine ya da telefon sistemini kontrol etmesine asla izin vermezdi. Ne zaman birisi ondan yardım istese, Rick her zaman değişiyordu. Doğal olarak ve kış gibi kokuyordu. Bir diğer önemli husus da kültürün, telefon kullanılabilirliğinin her ay değiştiği doğal bir merkezi sistem tarafından korunmasıydı. Sadece Rick'in bu şansı var. Bu kültür her ne kadar merkezi bir sisteme sahip olsa da bambaşka bir kültür temelinde işliyor. Telefonu, akıllı telefonu ve akıllı telefon tabanlı telefonu özgürleşme için kullanmanın olanaklarına hazır. Bu ders zor bir araştırma sorusunu gündeme getirdi. Bu sadece çıkış tarihine bağlı olarak bir telefonu piyasaya sürme şansı mı? Yoksa kimsenin aklına gelmeyecek bir şeyi piyasaya sürmenin bir yolu mu? Merkezi sistemler. Telefon yetenekleri. Telefon yetenekleri ve telefon paylaşım yetenekleri zor bir soru ortaya çıkardı. Rick Harrison evindeki telefonun gücünü serbest bırakmak için telefonun fırsatını kullanabilir miydi? Uzun bir sessizlik döneminin ardından Rick Harrison'ın telefon yapma yeteneklerine olan ilgi, araştırmalarda zor bir noktaya ulaştı. Toplum merkezinde alışılmadık bir şeyler olduğundan emindiler. Ancak FBI'nin bile bu bilgilere erişimi kolay değildi. O gün için zor bir telefon görüşmesi planlandı. Bu görev yalnızca eski çalışanların raporlarına dayanmamaktadır. Daha fazlasını öğrenmeleri ve kaynaktan daha fazla bilgi almaları gerekiyor. Önceki çalışan, zor bir alanı tahrip ettiği ve zor bir toplum merkezi haritası üzerinde araştırma yaptığı için para cezasına çarptırıldı. Planlarına göre orada çok güvenli, gizli bir oda vardı. Ancak bu personel için en zor şeydir. Rick Harrison'ın bu odayı normal bir şekilde kullandığına dair hiçbir kanıt yok. Gerekli becerilere sahip olan FBI, Rick'in öldüğü zor gecede bir arama yaptı. Tüm şüphelerin saklandığı gizli bir odada başlıyorlar. Plan. Araştırma ekibinin kalbi olan ajan Bill Harper tarafından yürütülüyor. Devasa zorluk seviyesine ulaştıklarında ışıkları, zorluk seviyesinin ilk bölümünü yok etti. Başlangıçta hiçbir zorluk belirtisi yoktu. Ta ki Bill'in eli eski bir kitabı açana kadar. Bu kitabın arkasında daha fazlasının olduğunu hissediyorsunuz. Ve bir anda kitabın tamamı biraz değişti. Bir damla müzik huzur getirdi. Ve sonra gözlerinin önünde zor bir barış keşfedildi. Zor kapılar duvara karışıyor ve sanki hiç var olmamış gibi görünüyor. Ekip odayı araştırdıkça mucizevi tedaviyi içeren belgeler hakkında daha çok şey öğrendi ve ekibin kartlarını tahmin etmekten daha çok korktular. Eğitim mağazaları. Tong'dan BNH'nin her duruma uygun ürünler bulmasına yardımcı oldu. Bu türlerin çoğu toplu halde şehre akın etmiş olabilir. Ancak bu bilgilerin sonu değil.
Rick'in masasının arkasındaki sığınakta çalışanlar kendilerini kaçınılmaz bir durumda buldular. Onu açtıklarında ışıklı haritalar, tespit edilemeyen bir tehdide dair raporlar ve düşündüğümüzden daha güçlü bir güç buldular. Son soru herkesi şaşırttı. Henüz bitmedi. Ben sadece daha güzel masa tenisinde bir gemiyim. Benden sonra gelecek olanlardan sakının. Çalışanlar, Rick Harrison'ın lider olmayabileceğini hemen anladılar. Bir gemi olarak çok iyi olabilir. FBI'ın daha yeni ortaya çıkarmaya başladığı uğursuz bir ağın parçası olan daha büyük bir hikayenin içine çekilmiş durumda. Kilitli bir odada kilit çalışanları bulduktan sonra FBI arama ekibi daha fazla bekleyemeyeceklerini biliyordu. Hayal ettiklerinden çok daha tehlikeli ve güçlü olabilecek Rick Harrison'ın etrafındaki ateşi gerçekte kimin körüklediğini bulmak için daha fazla araştırma yapmaları gerekiyor. Bill Harper ve ekibi buldukları gözetleme görüntülerini araştırmaya başlar ve Rick'in gizli fotoğraflarına özellikle dikkat eder. Filmlerde her zaman güzel sesi ve maskesi olan iri, güçlü bir adam yer alır. Rick Harrison'a karşı hiçbir filmde veya reklamda yer almadı. Bu kişi ahirette bir gemi gibidir. Bu yardım sayesinde FBI adamın faaliyetlerine ilişkin bir soruşturma başlattı. Birkaç gün içinde acı gerçeği keşfettiler. Filmin kahramanı, her dünyayı koruyan bir kooperatif organizasyonuyla, iyimserliğiyle ve uzaktaki organizasyonlarla derin iletişimiyle tanınan bir organizasyonla temasa geçer. Bill Harper, burada ciddi bir iç çatışmayla karşı karşıya olduğumuzu söylüyor. Kuruluş, uzak kuruluşlarla ve diğer ülkelerdeki uzak kuruluşlarla iletişim kurabilir. Ancak hikaye burada bitmiyor. Bir sabah FBI, örgütün üyesi olduğuna inandıkları birinden güvenli bir çağrı aldı. Aceleyle konuşan film telgrafçısı, soruşturmayı hemen durdurur ve ya davadan vazgeçer ya da saçma planlarla karşı karşıya kalır. Rick Harrison daha güçlü bir dünyanın parçası. Oraya girmek istemiyorum. Kuruluş bir rapor sundu. Muhataba göre Rick bir organizasyon değil, kendini aşan bir oyunun içine gönderildi ve ne olduğunu anladığında artık çok geçti. Bu çağrıyı gönderen kişi FBI'nin kolaylıkla karşı karşıya gelebileceği biri değil. Hükümet ve uluslararası kurumlardan oluşan güçler tarafından korunuyorlar. Tutukluların sayısının azaltılmasıyla onların mücadelesi bitmeyecek. Daha bariz bir şeyi yok edebilir. Bunu dinleyen Bill Harper içini ağır bir enerjinin doldurduğunu hissetti. Ancak aklına bir soru geldi. Bunların hepsi doğruysa neden Rick Harrison olaya dahil oldu? İsteksiz bir katılımcı mı? İsteksiz bir katılımcı mı? Kendisinden önce bir şey mi arıyordu? Ya da belki daha büyük bir planın parçası mı? FBI, yanıtları bulmak için araştırmalarına devam etmeleri gerektiğini biliyordu. Ama bu sefer bir farkla. Belgeler ve telefon bilgileri karşılığında kaynağa gitmeye karar verdiler. Rick Harrison'la çalışan insanlar.
Düşman arayışı başladı. Amaç Rick'in düşmanlarını yok etmektir. Düşmanlar yerleştirildi. Bakan talihsiz belgelerin kaynağını aramaya başladı. Ayrıca iyi arama yapmayan insanlarla da temasa geçti. Ancak bu konuyu derinlemesine araştırdıkça gerçeğin çok tehlikeli ve tehlikeli olduğunu daha çok anlıyoruz. Bir gece, düşmanlar Rick Harrison'la temas kuran bir bakanın dosyalarında önemli bilgiler ararken durum tehlikeli bir hal aldı. Tehlikeli bir dokümantasyon ekibi. FBI Genel Merkezi'nde tehlikeli bir arama yapar. Bir dosya dolabını yok eder ve önemli belgeleri arar. Yaşayamayacağımız bir şeyle karşı karşıyayız. Dokümantasyon ekibi tehlikeli bir aramadan dönerken çalışanlardan biri acı bir şekilde sordu. Arama durdurulduğu için tehlikeli arama gizlice yürütüldü. Rick Harrison'ın en iyi belge uzmanlarından biri şok edici bir raporla ortaya çıktı. Adı David. Yıllardır Rick'le çalışan iyi bir adam. Belgeler Bakanı'yla görüştü ve belge araştırması yapılmasını istedi. Bu senin düşündüğün gibi değil. David tehlikeli. Araştırıcı bir sesle söyledi. Rick bir belge değil ama kaçamaz. Arkasındakiler kimse kaçmasın diye ona sordular. David, Rick'in patronunun muhbirleriyle birlikte yüksek profilli bir aramada arandığını bildirdi. Ama tuhaf bir şekilde Rick'in belgeleri alma şansı olmadı. Bu arama iyi tanımlanmış bir planın parçası gibi görünüyor. Akıllı belgeleri küresel akıllı belge sistemine tanıtmak ve ayrıca bunları belge sistemlerinde gizlemek için akıllı belgeleri kullanma planı. David'in verdiği bilgiler durumun ciddiyetini daha da arttırıyor. Yeraltı koşulları sadece yıkıcı koşullar değildir. Bu koşullar aynı zamanda paranın imha edilmesini de içeriyordu. FBI ile temasa geçti ve çok güzel bir sırrı keşfettiğini söyledi. Rick sadece mahvolmuş bir servetle uğraşmıyor. Aynı zamanda kimsenin bilmediği bir hediyeyi de koruyor, dedi Emily. Gözlerinde endişe belirmişti. Hediye? Diye sordu Bill Harper şaşkınlığını gizleyemeden. Emily, bu hediyelerin sadece mali değerleri açısından değil, aynı zamanda organizasyonel önemleri açısından da paha biçilemez olduğunu ekledi. Rick onları yalnızca yıkıcı bir varlık olduğu için değil, aynı zamanda onları güvende tutacak kadar güvenen tek kişi olduğu için de koruyordu. Bu tür hediyeler hiçbir ülkede mevcut değildir. Kayıp bir medeniyetten geliyorlar ve yok edilen nesnelerin sakinleri, özel bir enerji türüne sahip olduklarına inanıyorlar. Emily'nin duyurusu FBI briefing odasındaki herkesi şaşırttı. Bu hediye sadece mülke zarar vermekten hoşlananların ilgisini çekecek bir şey değildir. Zihin üzerinde güce sahip olduğuna inanılıyor. Bu tek şey, eğer yanlış ellere düşerse, politik kültürün ve ekonomi politiğin gelişmesine katkıda bulunabilir. FBI, Emily'nin onlara bahsettiği hediyelerle ilgili derhal kapsamlı bir soruşturma başlattı. İlk çalışma, yıkıcı varlıklar ve zihnin önündeki güç sözcüklerinden hareketle bu yıkıcı varlıkların, yoksul yeraltı kurumlarının para için değil, çok basit bir nedenden dolayı elde etmeye çalıştığı yıkıcı varlıklar olabileceğini öngörüyor.
Çalışanlar, sosyoekonomik durumu uygun olan kişileri ve tahrip edilen mülkün kaynağı olabilecek kişileri aramaya başladı. Ama tuhaf bir şeyler olmaya başladı. Bu lanetli mülklerin gerçekte ne olduğunu keşfetmeye her yaklaştıklarında bir şey ya da birisi işin içine giriyor. FBI varlıkları yok edildi. Aklanan veriler ve önemli bilgiler yok edildi. Başka bir organizasyon daha var. Bilinmeyen bir grup kundakçı, acımasız bir saldırıyla FBI genel merkezini yok etti. Yıkıcı bir kombinasyonda önemli bir figür olarak kabul edilen, bilinmeyen bir kişiyi kurtarın. Bill Harper içinden çıkamayacağı bir oyun buldu. Kendisinin ve FBI ekibinin karşı karşıya olduğu iyilik güçleri yalnızca mahkumlardan ibaret değil. Onlar daha bariz, daha kolay bir şey. Gözlerden akan güç. Merkezi yok edebilir, gerçeği yok edebilir ve çok yaklaşmış birini özgürleştirebilir. Bu arada, filmin gerçek dünyasında eğlenceyi seven, mülklere zarar veren ve sevgi dolu bir adam olan Rick Harrison, zor bir davanın içine çekilir. Artık yıkıcı bir iyilik değildir ama olup biten her şeyde kendi payına düşeni de yok edemez. Ödeyeceği bedel hayatı ya da daha kolay bir plan olabilir. Bir gün FBI, yıkılmış bir binanın bodrum katındaki restoranlardan birinin vakasını çözmeye hazırlanırken Rick Harrison'dan bir telefon aldı. "Konuşmamız lazım," dedi Rick telefonda ağır bir sesle. "Bilmen gereken önemli bilgilerim var ama senden başka kimseye güvenemem." Bill Harper, Rick'in sesindeki acıyı duyabiliyordu. Geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşmıştı. Bu noktada FBI'nin Rick'i yok etmekten başka seçeneği yoktu. Çünkü bunun bir sorun olabileceğini ve daha da kötüsü, daha da kötü bir şeye açılan bir kapı olabileceğini biliyordu. "Sana göstereceğim yerde buluşalım." Rick dönmeden önce ekledi ve yanına yalnızca en güvendiği kişiyi aldı. FBI, buluşma noktasına gitmek için hızla bir ekip kurar ancak Bill Harper, çıkmaz sokağa doğru gittiğini hissediyor. Son seçim tüm gerçeği yok edebilir ya da onu büyük bir yıkıma sürükleyebilir. Silahlı bir FBI SUV, zor bir gecede yavaş yavaş hayatta kalmayı başarır. Rick'in işaret ettiği yer, 1990'lardan önce cep telefonlarının popüler noktası olan bir Las Vegas banliyö restoranıydı. Her ne kadar bölge farklı ve acı verici olsa da her gölgede ve ışıkta gizlenen bir tehlike hissi vardı. Bill Harper arabadan indi ve güzel karanlığa baktı. Yanına sadece iki adam aldı. En emin olanlar. Elinde FBI ajanları bunu yapmadan önce imha edilmiş verilerin bulunduğu bir belge tutuyordu. Rick'in kaybettiği gölgeleri, zorlu karanlığı telafi edebilecek gölgeleri geliştireceğini umuyorlar. Bill geldiğinde restoranın kapısı açıktı. Videoda Rick Harrison güzel bir gölgenin ışığında hareketsiz duruyor. Zor bir gölge ise güneşte duruyor. Nazik görünüyordu ve gözleri sertti. "Fazla zamanım yok. Çok hızlı konuşuyorum." Onun sesi. "Seninle iletişime geçtiğimi biliyorlar." Bill cevap vermedi. Sadece hafifçe gülümsedi ve personele etrafa bakmalarını söyledi.
Rick bir ürün, bir şampiyon ve en ünlüsü kalıcı karanlık geliştirerek altındaki karanlığı serbest bıraktı. Karanlığın onu teşkilatın en büyük anma merkezine, şimdiye kadar bilinen tüm siyasi partilerin sonunun gerçekleştiği yere götürdüğünü söyledi. Bu, yalnızca bir kurum veya hükümetin bununla ilgilenmesi durumunda sorumlu olacakları bir şeydir. Ricks, "Ne olacağını hiç hayal etmemiştim," dedi ve gözlerinde umut ve acı birbirine karışarak Bill'e baktı. "Beni ülke dışına çıkarın. Geri dönün. Her şeyi bulmanıza yardım edeceğim." Bill cevap veremeden, personelin orada kurduğu telefon sisteminden hareketli bir sinyal geldiğini belirten bir ses duyuldu. Herkes hemen nöbet tuttu ve işaretlerle yolu gösterdi. Birkaç dakika sonra, uzakta herhangi bir hareket belirtisi fark eden grup, onları takip etmeye başladı ve kendilerini silahlı bölgenin arkasında buldu. "İşte buradalar." Ricks endişeyle sordu. Kanın ve hareketli tabelanın gölgesinde Rick, kanın gölgesine kaçtı. Bill adını seslendi ama cevap yoktu. Hızlı müdahale ekibi geldiğinde sadece hedefin ayakta olduğunu gördüler. Ama Rick sanki oraya hiç gitmemiş gibi gitmişti. Müdahale ekibi hızla geldi. Eski hedefe baktı. Zemin katta ileri geri koştu. Kan gölgesiyle karşılaştı. Hedef, FBI'ın daha önce hiç kaydetmediği bir hedef olan örgütün harcamaları gibi durduruldu. Bill amacına ulaştı. Harcamaları oldukça şüpheliydi. Bir hedefi yok etme şansını kaçırdılar ya da Rick hala orada son hamlesini yapıyor. Federal Soruşturma Bürosu'nun, FBI, Rick Harrison'ın kişisel mülküne yaptığı sürpriz baskın sadece birkaç saat içinde gerçekleşmesine rağmen, artçı sarsıntılar güçlü bir deprem gibi devam etti ve gazeteler, televizyon programları ve sosyal medya ağları aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne yayıldı. Sızan ilk fotoğraflar, girişte park etmiş FBI araçlarından oluşan bir konvoy. Kurşun geçirmez yelek giyen ajanların yüzlerinde gergin ifadelerle girip çıkması anında toplumda bir şok, kafa karışıklığı ve birçok spekülasyon dalgasına neden oldu. Ancak toplumu en çok güvensiz hissettiren şey net bilginin olmayışıdır. Daha sonra FBI tarafından yayınlanan resmi basın açıklaması, açıklığa kavuşturmak ve güven vermek yerine her şeyi daha da belirsiz hale getirdi. Sadece birkaç satırlık dikkatlice ve kasıtlı olarak hazırlanmış içerik. Gerekli deliller toplandı. Hem soruşturmanın ciddiyetini doğrulayan hem de insanların en kötüsünü hayal etmelerine izin verecek kadar belirsiz bir ifade. Hiçbir ayrıntı verilmedi, hiçbir delil sunulmadı. Soruşturmanın amacı belirtilmedi ve herhangi birinin tutuklandığı doğrulanmadı veya reddedilmedi. Bilginin ışık hızıyla yayıldığı bir çağda bu sessizliğin kamuoyunda merak uyandıran yangından hiçbir farkı yok.
Popüler realite şovu Pawn Stars'tan bilinen küçük ekranın ikonu, görünüşte sadece antikalarla, tarihi hikayelerle ve esprili kahkahalarla ilişkilendirilen bir karakter olan Rick Harrison, birdenbire kontrol edemediği bir medya fırtınasının merkezi haline geldi. Aramanın hemen ardından Rick hızla konuştu. Tüm suçlamaları reddetti ve yanlış bir şey yapmadığı konusunda ısrar etti. Ancak bu inkar herhangi bir spesifik delil veya açıklamayla desteklenmemiştir. En önemlisi FBI'nin hala tüyler ürpertici bir sessizliği var. Bu boşluk sayısız teorinin örülmesinin yolunu açmıştır. Bazıları bunun sadece belirsiz mülk kayıtlarıyla ilgili saf bir soruşturma olduğuna veya sadece Rick'le bağlantılı belirli bir karaktere işaret ettiğine inanıyor. Ancak diğerleri, halkın çoğunluğu da dahil, bunun basit bir yanlış anlama olmadığından şüpheleniyor. Bu malikanenin kapalı kapılarının ardında Rick Harrison'ın yıllardır sakladığı sırların yattığına inanıyorlar. Sırlar, 10 yılı aşkın süredir kamuoyunda oluşturduğu iyi rehinci dükkanı sahibi imajını sarsmaya yetiyor. Çok popüler bir teori, Rick'in kazara veya kasıtlı olarak kaynağı bilinmeyen eşyalara, yasa dışı ticarete ve hatta çalıntı antikalara sahip olabileceğidir. Daha komplocu bir başka olasılık ise onun gizli bilgilerin ve hassas belgelerin saklanmasına karıştığını ya da antikaların alım-satımı yoluyla uluslararası bir kara para aklama ağına dahil olduğunu öne sürüyor. Her ne kadar bu hipotezler biraz gerçekçi olmasa da, resmi bilgilerin neredeyse sıfır olduğu bir ortamda tüm olasılıklar kamuoyunun gözünde makul hale geliyor. Pek çok sadık Pawns izleyicisi eski bölümlere dönmeye başladı ve ipuçları aramaya başladı. Garip gözler, belirsiz bir ifade veya kimliği gizlenmiş bir nesne. Çevrim içi topluluk. Daha önce kimsenin fark etmediği analizler, komplolar ve Paskalya yumurtaları içeren video dizileriyle doludur. Rick'le çalışan birkaç karakter de aniden konuştu. Bazıları kendilerini savundu. Bazıları ise Rick'in her zaman televizyondaki kişi olmadığını öne sürdü. Ulusal televizyon karşısında Rick Harrison artık kendisini halkın ona dair algısını tamamen değiştirebilecek bir olayın merkezinde buluyor. FBI'nin ele geçirdiği eşyaların ayrıntılarını hala açıklamaması nedeniyle insanlar daha da meraklanıyor. Bu nedir? Kayıp eser mi? Suç delili mi? Yoksa bu sadece iktidar konumundaki kişilerin bileceği bir şey mi? Görünüşe göre bu hikayenin henüz sonu yok. Sessizlik her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Rick kamera karşısına geçtiğinde tüm gözler hem merak hem de şüpheyle ona dönüyordu. Kamuoyu bir cevap bekliyor ama bu bekleyiş medya fırtınasını giderek büyütüyor. Ve belki de Rick Harrison'ın imajını tamamen değiştirebilecek en büyük şok hala karanlıkta. Gün ışığına çıkmayı bekliyor.